Üstüne, ben onları halledeceğim Necip Hocam. Necip Hoca şimdi Ben seni seviyorum bak ben seni.
Ben seni seviyorum, sen beni seviyorsun hadi. Cemal abi sen de ismin Cemil değildi. Sen söyle içtik bir kere.
He, ben seni sevmesem sana baldızımı getirir miyim Necip Hoca?
Yok.
İşte baldızım arkada oturuyor. Sen
Hayır, o benim ablamdır. Söyleme baba baldızı.
Ama bak bir dakika, sen evlenmek...
Ona da okuyacağım, bunun gözündeki rengi açılsın bugün.
İnşallah inşallah hocam.
Bugün benim günümdür. Bugün perşembedir.
Doğrudur.
Ama ben sana aşık oldum Necip.
Söyle, kelime söyleme bana, söyleme, ayıptır.
Necip Hoca, şimdi baldızım da evlenmek istiyor. O da 20-21 yaşında. Sen de seni de Necip Hoca, seni de bir Van tanıyor.
Ben evlenmiyorum artık.
Allah rızası için sen imanında namazında bir insansın.
Öyle kelime bana söylemeyin.
Ama bak sen şimdi benim baldızım da benim baldızım da namazında niyazında.
Ben evlenmiyorum. Ben istemiyorum.
Ama ben seni çok seviyorum Necip.
Necip Hoca bir dakika, kardeşini dinle Necip Hoca.
Ben bugün şova girdim de.
Ben seni çok seviyorum ama.
Bak o da evlenmek istiyor Necip Hoca. Allah rızası için bak bu da namazından niyazında. Sen de öyle dindar bir insansın. Zaten sen Van'a mal olmuş bir insansın. Herkes seni seviyor, sayıyor.
Bizim düğünümüz olsun, çocuğumuz olsun Necip.
Söz diyorum bak, sen iste. Arabam senin gelin araban olacak. Ha şimdi gideceğiz düğün salonunda, düğün salonu da ayarlayacağım. Her şey bana ait. Bütün masrafın her şey bana ait. Ama yeter ki sen her söyle. Zaten senin evin de varmış. Doğru mudur?
He.
Sen evin de var hocam.
Benim evim var.
Sen bu saati bu zamana kadar niye evlenmiyorsun ki? Ne güzel bak sana kısmetini sen ayağına getirmişim. Baldızın da yazık günahtır. Sen de evlen.
Necip, Necip, ben sana aşık oldum Necip.
Çoluğun çocuğun olsun artık. Namazında niyazında çoluk çocuğunuz olsun.
Getirin abime gösterin.
Başım üstüne abi nerededir?
Evdedirler.
Benim başım üstüne ha gidelim. Söz diyorum düğünün de ben yapacağım. Gelin.
Ama Necip sen o taşı...
Hadi ikimiz gidelim eve hadi.
Ama Necip Hoca ama elindeki taş at Necip Hoca.
Şimdi gidelim.
Ver bana bunu atayım. Ver bana, ver bana, sen ver bana.
Hadi gidelim eve.
Sen ver bana. Yani bu...
Hadi sana biz Necip'e istiyoruz.
Tamam.
Sen Necip'le evlen. Ben seni evime de tapiye edeceğim. Seni haca da götüreceğim.
Söz mü?
Teşekkür ederim Necip.
Söz.
Söz mü Necip Hocam?
Söz.
Allah senden razı olsun.
Hadi gidelim eve gösterek.
Tamam gideceğiz, döneceğim. Dur trafik var, döneyim.
Gidelim eve.
Tamam Allah razı
Gideceğiz.
Ya abilerim evde.
olsun, döneceğiz.
Acele etme Necip.
Ha nişanlıyız.
Ay!
Nişanlıyız abla sonra.
Ay!
Evet. Nişanlıyız.
Tamam.
Hemen sana da nişan isteyin. Bütün Van gelecek.
İnşallah.
İstanbul'da gelecek.
Ya hocam zaten senin tamam gideceğiz, dur
Hadi götür ah.
Necip acele etme.
sakin ol hocam.
O artık benim eşimdir.
İnşallah inşallah biz de onun için getirdik
Hadi
İnşallah inşallah.
zaten.
gidelim.
Acele etme Necip.
Gidiyor.
Kovala evlenince Hülya Avşar da gelecekmiş. Aa, Hülya Avşar demiş Necip sen hele evlenmemişsin demiş yok. Dese evlenince hemen biz de seni oraya geleceğiz. İki tane ilahi söyleyeceğiz sana da.
Hülya Avşar.
He?
Hülya Avşar.
Hülya Avşar ilahi söyleyecek.
Hülya Avşar da İbrahim de
Yoksa sen söyleyeceksin ilahi.
Necip Hoca kıyamet, Necip Hoca
Ben ilahi de sana söyleyeceğim.
Teşekkür ederim Necip.
kıyamet alametleri yaklaşmış. Hülya Avşar ilahi söyleyecek.
Hadi gidelim.
Hocam dönüyorum, trafik var bir dakika.
Necip acele etme.
Ben seni eve göstereceğim.
Tamam hocam.
Acele etme, acele etme.
Hocam bir sakin ol, inşallah götüreceğim sizi, sabırlı ol.
Necip.
Sabırlı ol.
Hemen bütün aile.
Senin
Bir susun.
Senin gözüne ne oldu?
ateşin başına vurup hocam.
Bu Suriye yapmış, Suriyelileri de çıkartmış. Bekir Kaya, Bekir Kaya da hemen sen evlenince bize seni o düğüne gelince elimizi yakışlayacağız.
He inşallah hocam.
Bak.
Senin o gözüne vuranın
Yeri de cehennem olsun.
cehennem olsun.
Kavala millet ise İkimiz de evleneceğiz şimdi.
Terbiyesizler. Ay elini vurma Necip.
Seni hacca da götüreceğim ha.
Evlenmeden olmaz mı?
İnşallah hocam.
Hadi götür.
Ya hocam trafik var işte, dönüyorum bak. Döneceğim şimdi.
E sen dönmüyorsun, sen belli bir yere götürürsün ben yoksa.
Baş.
Ben gelmiyorum abi.
Hayır hayır dön. Gidiyoruz evlerine.
Söyle nereden dönüyoruz?
Abi ben gidiyorum.
Buradan mı dönüyoruz hocam?
Bak dönüyoruz, bak dönüyoruz.
Ben seni eve gösteririm hadi.
E hadi göster.
Eve de sana gösteririm. Abine söyle ben Necip'in eşiyim.
Tamam.
Yengeme de eşine de söyle. Bütün varsa herkes gelecek sana böyle gidecek artık.
Tamam Necip. Li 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 li.
Bütün var.
Li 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 li.
İnşallah hocam, inşallah.
Sonra seni bütün Türkiye'me göstereceğim. Diyeceğim ben evlendim. İstanbul, Van hepsi çıkacaklar Van'a.
İnşallah hocam.
Murat kaç dakika kaldı?
Hadi götürün.
Hocam gidiyoruz hocam, araba bu uçak değil hocam, trafik var
Bir bana açma.
Hayır, ben hayatta yüzümü hiçbir
trafik.
Ben Ceyhan.
erkek görmemiş Necip.
Senin ismin nedir?
Hocam günahtır hocam. Bunu
Hayriye.
Hadiye benim de Necip'tir.
Biliyorum Necip, ben sana aşık olmuşum zaten.
Televizyona da çıkmışım.
Senin bu parmağındaki yüzükler niye?
Doğrudur. Hocam zaten hocam.
Bu hacdan getirdim ömrede.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim Necip hocam?
Başkasının değil değil mi Necip?
Yok vallahi.
Necip hocam bir
Doğru
Ha ben
şey söyleyebilir
söyle.
buna da göstermişim ha.
Necip hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Çayını da içtim gösterdim şimdi.
Şimdi benim baldızım seni videolarda gördü, televizyonda görünce aşık oldu.
He. E hadi götürürüm seni eve gösteririm.
Hocam Allah rızası için senin ateşin başa vurmuş, bir sakin ol.
Sen eve gelmiyorsun.
Geliyoruz Necip.
Ya hadi eve sen.
Trafik var.
Sana o altınlarımı da vereceğim ha.
Hoppa, yüzükler kimin doğru söyle.
Hacdan getirdim ha seni abi.
Hocam başka kadınınsa
Başkasının değil değil mi?
Yok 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 yok.
bizi kandırmayasın. Bak bizi kandırmayasın, başka kadından yüzük müzik.
Ya vallahi kandırmıyorum Cemal abi.
Ya
Kızım ne istiyorsunuz?
Hadi gidiyoruz Necip, gelin evine.
Necip benim Necip hocam benim ismim benim
Hemen abilerim çıkacak sana elini öpecekler.
Necip hoca bak benim ismim Necip
Hadi gidiyoruz, çabuk çabuk.
Kızım nereye götürüyorsunuz beni?
hocam benim dönüyorum, sen demiyorsun eve gideceğiz.
Necip.
Hadi sen nereye
Ben onları anlatacağım Necip hocam. Necip hoca şimdi Allah ben seni seviyorum bak ben seni he ben seni sevmesem sana baldızımı getirir miyim Necip Hoca?
Ben seni seviyorum, sen beni seviyorsun hadi. Cemal abi sen de ismin Cemil değildi. Sen çayını içtik bir kere. Yok.
İşte baldızım arkada oturuyor. Sen
Hayır o benim ablamdır. Söyleme baba baldızı.
ama bak bir dakika sen evlenmek
Bu ona da okuyacağım, bunun gözündeki rengi açılsın bugün.
İnşallah inşallah hocam.
Bugün benim günümdür. Bugün perşembedir.
Doğrudur.
Ama ben sana aşık oldum Necip.
Göster kelime söyleme bana, söyleme ayıptır.
Necip Hoca şimdi baldızım da evlenmek istiyor. O da 20-21 yaşında. Sen de seni de Necip Hoca seni de bir Van tanıyor.
Ya ben evlenmiyorum artık.
Allah rızası için sen imanında namazında bir insansın.
Şöyle kelime bana söylemeyin.
Ama bak sen şimdi benim baldızım da namazında niyazında.
Ben evlenmiyorum. Ben istemiyorum.
Ama ben seni çok seviyorum Necip.
Necip Hoca bir dakika kardeşini dinle Necip Hoca.
Ya bugün şova girdim de.
Ben seni çok seviyorum ama.
Bak o da evlenmek istiyor Necip Hoca. Allah rızası için bak bu da namazından niyazında. Sen de öyle dindar bir insansın. Zaten sen Van'a mal olmuş bir insansın. Herkes seni seviyor, sayıyor.
Söz diyorum bak, sen iste.
Düğünümüz olsun, çocuğumuz olsun Necip.
Arabam senin gelin araban olacak. Şimdi gideceğiz düğün salonunda, düğün salonu da ayarlayacağım. Her şey bana ait. Bütün masrafın her şey bana ait. Ama yeter ki sen her söyle. Zaten senin evin de varmış. Doğru mudur?
He.
E sen evin de var hocam.
Benim evim var.
E sen bu saati bu zamana kadar niye evlenmiyorsun ki? E ne güzel bak sana kısmetini sen ayağına getirmişim. Baldızın da yazık günahtır. Sen de evlen.
Necip, Necip, ben sana aşık oldum Necip.
Çoluğun çocuğun olsun artık. Namazında niyazında çoluk çocuğunuz olsun.
Getirin abime gösterin.
E başım üstüne abi nerededir?
Evdedirler.
E benim başım üstüne ha gidelim. Söz diyorum düğünün de ben yapacağım.
Ama Necip sen o taşı...
Gelin.
Hadi ikimiz gidelim eve hadi.
Ama Necip Hoca ama elindeki taşı at Necip Hoca.
Şimdi gidelim.
Ver bana bunu atayım. Ver bana, ver bana, sen ver bana.
Hadi gidelim eve.
Sen ver bana. Yani bu...
Hadi seni biz Necip'e istiyoruz.
Tamam.
Sen Necip'le evlen. Ben seni evime de tapiye edeceğim. Seni hacca da götüreceğim.
Söz mü?
Teşekkür ederim Necip.
Söz.
Söz mü Necip Hocam?
Söz.
Allah senden razı olsun.
Hadi gidelim eve gösterek.
E tamam gideceğiz, döneceğim. Dur trafik var, döneyim.
E gidelim eve.
Tamam Allah razı
Gideceğiz.
Ya abilerim evde.
olsun, döneceğiz.
Acele etme Necip.
Ha nişanlıyız.
Ay!
Nişanlıyız bundan sonra.
Ay!
Evet. Nişanlıyız.
Tamam.
Hemen sana da nişan isteyin. Bütün Van gelecek.
İnşallah.
İstanbul'da gelecek.
Ya hocam zaten senin
Li li li.
Hadi götür ah.
tamam gideceğiz, dur sakin ol hocam.
Necip acele etme.
O artık benim eşimdir.
İnşallah inşallah biz de onun için getirdik
Hadi
İnşallah inşallah.
zaten.
gidelim.
Acele etme Necip.
Gidiyor.
Kabala evlenince Hülya Avşar da gelecekmiş. Aa, Hülya Avşar demiş Necip sen hele evlenmemişsin değil mi? Yok. Dese evlenince hemen biz de seni oraya geleceğiz. İki tane ilahi söyleyeceğiz sana da.
Hülya Avşar.
He?
Hülya Avşar.
He.
Hülya Avşar ilahi söyleyecek.
Hülya Avşar da İbrahim de hay.
Yoksa sen söyleyeceksin ilahi.
Necip Hoca kıyamet, Necip Hoca
Ben ilahi de sana söyleyeceğim.
Teşekkür ederim Necip.
kıyamet alametleri yaklaşmış. Hülya Avşar ilahi söyleyecek.
Hadi gidelim.
E hocam dönüyorum, trafik var bir dakika.
Necip acele etme.
Ben seni eve göstereceğim.
E tamam hocam.
Acele etme, acele etme.
Hocam bir sakin ol, inşallah götüreceğim sizi, sabırlı ol.
Necip.
Sabırlı ol.
Hemen bütün aile.
Senin
Bir susun.
Senin gözüne ne oldu?
ateşin başına vurup hocam.
Bu Suriye yapmış, Suriyelileri de çıkartmış. Bekir Kaya, Bekir Kaya da hemen sen evlenince bize seni o düğüne geleceğiz, elimizi yakışlayacağız.
He inşallah hocam.
Gel.
Senin o gözüne vuranın cehennem olsun.
Yeri de cehennem olsun. Kavala millet ise.
Terbiyesizler.
İkimiz de evleneceğiz şimdi.
Ay elini vurma Necip.
Seni hacca da götüreceğim ha.
Evlenmeden
İnşallah hocam.
Hadi götür.
olmaz Necip.
E hocam trafik başta dönüyorum bak, döneceğim şimdi.
E sen dönmüyorsun, sen beni bir yere götürürsün ben yoksa.
Baş.
Ben gelmiyorum abi.
Hayır hayır dön. Gidiyoruz evlerine.
Söyle nereden dönüyoruz?
Abi beni götür.
Buradan mı dönüyoruz hocam?
Ne, bak, bak dönüyoruz, bak dönüyoruz.
Ben seni eve gösteririm hadi.
E hadi göster.
Eve de sana gösteririm. Abine söyle ben Necip'in eşiyim.
Tamam.
Yengeme de eşine de söyle. Bütün Van'ı sen, herkes gelecek sana böyle edecek hadi.
Tamam Necip. Li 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 li.
Bütün Van.
Li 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 li.
İnşallah hocam inşallah.
Sonra seni bütün Türkiye'me göstereceğim. Diyeceğim ben evlendim. İstanbul, Van hepsi çıkacaklar Van'a.
İnşallah hocam.
Murat kaç dakika kaldı?
Hadi götürün.
Hocam gidiyoruz hocam, araba bu uçak değil hocam, trafik var
Bir bana açma.
Hayır ben hayatta yüzümü hiçbir
trafik.
Ben cehiz var.
erkek görmemiş Necip.
Senin ismin neydi?
Hocam günahtır hocam.
Bunu Cem...
Hayriye.
Hayriye benim de Necip'tir.
Biliyorum Necip, ben sana aşık olmuşum zaten.
Televizyona da çıkmışım.
Senin bu parmağındaki yüzükler niye?
Doğrudur. Hocam zaten hocam.
Bu hacdan getirdim ömrede.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim Necip hocam?
Başkasının değil değil mi Necip?
Yok vallahi.
Necip hocam bir
Doğru
Ha ben
şey söyleyebilir.
söyle.
buna da göstermişim ha.
Necip hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Çayını değiştim gösterdim.
Şimdi benim baldızım seni videolarda gördü, televizyonda görünce aşık oldu.
He. E hadi götürürüm seni eve gösteririm.
Hocam Allah rızası için senin ateşin başa vurmuş, bir sakin ol.
Sen eve gelmiyorsun.
Trafik var.
Geliyoruz Necip.
Ya hadi eve sen. Sana o altınlarımı da vereceğim ha.
Hoppa, yüzükler kimin, doğru söyle.
Hacdan getirdim o seni abi ne?
Hocam başka kadınınsa
Başkasının değil değil mi?
Yok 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 yok.
bizi kandırmayasın. Bak bizi kandırmayasın, başka kadından yüzük müzik.
Vallahi kandırmıyorum Cemal abi.
Ya ne
Kısmete ne istiyorsunuz?
Hadi gidiyoruz Necip, gelin önüme.
Necip baba benim Necip hocam benim ismim benim
Hemen abilerim çıkacak sana elini öpecekler.
Necip hoca baba benim ismim Necip
Hadi gidiyoruz, çabuk çabuk.
Kızım nereye götürüyorsunuz beni?
hocam benim dönüyorum, sen demiyorsun eve gideceğiz.
Necip.
O da Esenler'e mi gideceğiz?
Necip.